Sen hala uzun musun? Ah, bu nasıl oluyor?
Sanırım bu da başka bir gizem.
O feneri geri almamız için başka bir neden yani.
Çıkım, özgürlüğe sür. Özgürlük! Aa, sen tam bir koca şapşalsın.
Bir planım var.
Temizle beni! Babiş, beni gizem kulübesine götürebilir misin lütfen?
Aa, çok isterdim elmalı turtam ama satmam gereken bir sürü araba var.
<laughs> Ay yapma dur, gıdıklama beni ama gıdıklama dedim sana!
Gıdı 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 gıdı.
Aa! Asla beni gıdıklama! Sana ne söyledim ne söyledim ben bana bak bana bak ne söyledim.
Gıdıklamanın gülmeyle alakası yok ki.
İşte böyle.
Hala araba lazım mı?
Otobüsle gideceğim. Aa! Aa!
Eşsiz hatıralar.
Süpürmeye devam et. Süpürmeye devam et.
Hadi. Daha yükseğe çıkmalıyız.
Evet, özellikle sen çünkü daha kısasın.
Mabel, yukarı.
İndirim.
Seni küçük insan yavrusu. Ne şeker yüzün var öyle.
Baş düşmanımı tüm ailesiyle yok etmeye gidiyorum.
Aa, çok hoş. Ee...
Stan'i küçültmeye gidiyor.
Ay, uçan bir indirim doları. Öyle olsaydı bizi gizemli kulübeye geri götürürdü.
Belki de götürür.
Ay!
<laughs> En yüksekte uçan fiyatım.
<laughs> Aşağı.
Ah! Hey! Gizemli kulübe! Ah!
Tam zamanında geldik. Ama onu nasıl durduracağız?
Bunu Mabel'a bırak.
Hediyelik eşya.
Senin için geliyorum Stanford. Oh!
Çok üzgünüm şeker dostum.
Bu herkes için iyi.
Oh! Oh, o iğrenç şeker koalalarından biri mükemmel saçıma gelmiş. Ay! Böyle görünürken seni yenemem ki.
Çabuk öne geç de seni büyüteyim.
Tamam. Bekle. Bizi eşit boylarda büyüteceksin değil mi?
Dipper, şu anda bunun bir önemi yok.
Şey, eğer bir önemi yoksa neden öyle yapmıyorsun?
Aa, neden bu kadar tuhaf davranıyorsun? Neden senden birazcık daha uzun olduğumu kabul etmiyorsun artık?
Aa, ben mi tuhafım yani? Bana isimler filan takan kişi sensin ama.
Aa, ne? Şey gibi mi? Kısa?
Sakın söyleme.
Kısa Dipper.
Aa!
Kardeşinin dırdırı olmasaydı beni yenebilirdin.
Aa!
Bunu söylemem gerekiyor. Kulübe benim Stanford Pines. Hayır.